Abi kimi çıkardın şu ana kadar Serie A'dan? Aha Volkan! Ne olur ne olur Mertens. No bakmayacağım bakmayacağım. Ne olur Mertens. Allah'ım ne olur Mertens. Allah'ım Allah'ım ne olur Mertens olsun. Napoli Mertens! No! No! Mertens çok yaklaştık. Aman Allah'ım çok yaklaştık. Oo! Çocuk adam. Çok yaklaştık. Ya abi çok kötü oldu ya. Ya iyi, yanlış anlaşılmasın. Yanlış anlaşılmasın. Bayağı iyi de. Ya abi olay Mertens'i alabilmek. Belçikalı baksana zıbam diye oturuyor. Geçtiğimiz senenin efsanesi Mertens. An itibariyle şu an kadromuzda. Bu kartı nasıl aldık diye soracak olursan dün şansa çıkarttığımız satılabilir Insigne sayesinde bu hale geldik. Lozano'yu zaten her türlü yapabiliyorduk ama inanılmaz clutch oldu. Eğer o Insigne çıkmasaydı şu an bu kartı asla alamazdık. Neymar'ımı sattım. Coman'ım vardı, onu satıp bir sonraki gelecek seri oyuncular için şeyler almıştım ama yine de bu kartı almak varken öbür fodderları tutamazdım. Ben de dedim ki bir adam var, onu da alalım. Zaten Insigne'nin gelmesi işaretti. Belçika tarafı oluşturduk ileride. Değişik bir kadro oldu. Ama şöyle bir sıkıntı var. 4-4-2 ile başlayacağız. Taktiklerimi göstermek istiyorum size. Onun dışında zaten herkesin merak ettiği şey Mertens abi. Başka bir şey zaten şu an kimse merak etmiyor. Yani benim daha doğrusu merak ettiğim o. 4-1-2-1-2'miz yine mevcut. Lozano aynı. Burada ne? Şurada emin değilim. Pele'nin ya Carrasco'yu cama koysam mesela bazen üçgen pas atıyorsun. Adamın önüne doğru atıyor. Anlıyor musun? Ben hani tam üçgen pas atarken kaleci yakınlaşıp topu alıyor ya. Onları sevmiyorum. Burada bir tane umutsuz zamanlar Constant Pressure var. Normalde bununla başlayacağım. Gullit, KDB ortada, Lozano solda, Carrasco sağda, Pele, Mertens forvette. Bu da 4-2-2-2. Mertens ilk maçımız. Real Deal. Vallahi ya sanki şey yapıyoruz ya. Rage görür müyüz bugün? Vallahi susuzluktan görebilirsin. Çünkü gol yedikten sonra su içemeyeceğim. Kral tamam ya, sen oynamaya gelmişsin ya, anlaşıldı, yok yok. Pele sol ayağıyla attı, güzel. Bu adamı yeneriz ya, kötü bu adam. Yalnız Pele niye sağ ayağıyla çaprazı vurmadı da beni gerdi? Bakmama gerek yok ki. Gol olacağı belli. Gol olacağı belli. Değil mi? Çocuk adam geri döndü, yemin ediyorum geri döndü. Kıvırtma szn yaptım. Sadece kıvırtma szn yaptım. Zaten hep tavuk yedik. Ayak dışı vurdu lan Mertens. İkinci maç. Evet, profesyonel oyuncuyla eşleştik. Kendisi hangi takımda oynuyor? Geçti geçti.
Aferin dedeciğim hadi. Dedeciğim bu adam kötü oynuyor yani. İlk maçlarda da bu kadar zorlanmayalım. Neymiş benim hayattaki amacım? Almanlardan korkuyorum. Schneider. Başımız belada demek Almanca. Hadi. Mertens hadi. Aman Allah'ım. Oğlum böyle bir koşu yok. Yuvarlak yuvarlak. Ne gelecek acaba? Yapmadı Emre. Geri döndük. Vallahi geri döndük. Huh. Aferin. Aferin. Boğrul'u gördün mü işte? Ben bunu yapacak adam arıyorum. Mertens çöp mü? Tamam dur gol yedim ya. GG. 2003 aynen 2003. Basketbol şey değil miydi bu? Evet bir sonraki maç. Schlock and Flat. Oha Messi Goretzka. Oha oha oha. Schollen Flat yani adamı çiğ çiğ yerim. Hayır. Hayır benim hatam. Abi düz koşan tahmin etmiyorum ki. Düz koşulmaz abi orada. Adam çizgiye kadar düz koşuyor ya. Aynen kanka gidersin bir daha. İmkanı yok. Hay Allah'ım. Leş atımı ya. Leş atımı seni ya. Tamam oğlum yana. 4-2-4. Manyak. Hasta bu herif. Hasta hasta. Hastalanmış bu herif. Nasıl bir adam abi bu? Savunmada hata yapmıyor. Hücumda çizgiye dümdüz koşuyor. Çizgiye dümdüz koşuyor adam. Hastalanmış bu herif. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Yok yok böyle bir şey görmedin ya. Böyle bir şey tarihe tanıklık ediyorsun ya. Adam okudu. Helal olsun. İyi oyuncu. Offside ama. Offside değilmiş lan. Ben yok abi, ben delireceğim ya. Ben delireceğim. Ben böyle heriflerle oynamak istemiyorum abi. Bana böyle herifler vermeyin ya. Ben bu golü atamadığımdan dolayı sinirlenmiyorum. Herif maçın başında 45. dakikadan beri çizgiye koşuyor abi. Herif 45. dakikadan beri çizgiye koşuyor abi. Bu herif hastalanmış ya. Geçenki maçtaki rakip onu bulup onu bulacaksın abi. Gerisini biliyorsun zaten. Gerisini söylememe gerek yok zaten. Ne olacağını biliyorsun. Ronaldo'ya bakalım. Adama zorla FIFA oynatıyoruz ya. Böyle bir şey yok herif. Herife zorla FIFA oynatıyoruz ya.
Oha. Oha. Yalan pas. Yalan pas. Hadi. Ben şu hareketi yapamıyorum. Ben bu hareketi yapamıyorum arkadaşlar. Ben bu hareketi yapamıyorum. Elim titredi. Elim titredi. Derhal burayı terk et. Bağdat City. Bağdat şehri. Bağdat. Hadi dedeciğim hadi. Özgürlüğün için koş. Bu senin zaman hadi. Aferin çocuk adam işte. Ben böyle adam arıyorum ya. Ben böyle adam arıyorum işte ya. Bugün değil. Biraz da biz ağlatalım beyler milleti ya hadi. Kötü oyuncuydu. Easy. Easy win. Oh oh oh. Ben 5 dakika konuşmayacağım. Şu maçı yeneceğim. Tamam baba çekebilirsin tabii ki. Mertens. Umurumda değil ki. Biz burada tarih yazıyoruz. O hala orada fotoğraf. Oo helal olsun. Çok güzel pas. Güzel pas. Güzel pas. İyi attı. Offside olmadı lan. Abi! I wanna scream and shout yani. Harbi I wanna scream and shout. Bu ne? No! İnanılmaz pas. Ben şeye attı zannettim. Royce'a attı zannettim. İnanılmaz iyi pas. İnanılmaz iyi pas.
Kardeşim. Üçgen pas geçiyor mu oradaki? Oha! Ben gördüklerim karşısında şok oldum. Ben gördüm. O nasıl geçti? Şişlama olacak bak. Allah'ım tek bir hakkım olsa FIFA 21'de şurada kullanırdım şişi. DLC 30 liraya alıp kullanırdım yani. Piliç kovalıyor. Oğlum bu nasıl bir oyuncular lan? Ne yapıyorsunuz siz oğlum? Bir aklını kullan arada başka bir hareket uygula lan. Çık oradan, çık oradan. Çal şunu, çal şunu. Ne olur. Bol roll, bol roll. Yemen lazım bunu. Yes, GG. İnisiyatif bebeğim, inisiyatif. Robot gibi oynamayın şu oyunu. Babam okudu orada bol roll yapacağımı. Sen hala iki tane flick yap at. Atacaksın golü, ona lafım yok. Bu adamın FIFA ile alakası yok bak. Alakası yok. Herifin FIFA ile alakası... Bu adam bilmiyor oyunu. Ve maça ortak oluyor. Topu alıyor forvette. Topu alıyor forvette. Pıt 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 yapıyor. Topu ayağını ileri açıp top şey yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar şimdi plan şu. Yemek yiyeceğim. Video editleyip YouTube'a koyacağım. Spor yapacağım. Ondan sonra akşam devam edeceğiz. Aa, bağış attım, görünüyor mu? Hayır, görünmüyor. Of, bugün sabah seansı çok yorucuydu. Akşam kaldığımız yerden devam edeceğiz. YouTube'dan izleyin arkadaşlar bu arada, buradan izleyenler. En azından videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Bye bye.